Günlerden bir gün yolculuk yapılan yollarda mola vermek için durulan bir yerde at arabası ile kırmızı son model bir araba yan yana denk gelmişler. At arabası kırmızı arabaya. Merhaba, benim adım at arabası. Sahibim şu ilerideki köyde oturuyor. Komşu köye bir şeyler satmaya gittik. Sahibim çok yoruldu. Burada mola verdi. İstersen tanışalım demiş. Son model kırmızı araba. Tabii ki tanışalım. Ben kırmızı son model bir arabayım. Sahibim çok zengin bir iş adamı. Ben onu iş görüşmesi için büyük bir şehre götürdüm. Yol çok uzundu. Haliyle o da ben de çok yorulduk. Sahibim içeride, ben de burada dinleniyorum, demiş. At arabası. Sen gerçekten çok güzelsin. Rengin de harika demiş. Kırmızı araba. Ay teşekkür ederim demiş gururla. Sonra devam etmiş. Dedim ya, ben son model bir arabayım. Hem benzinle hem de elektrikle çalışabiliyorum. Sahibim beni alabilmek için çok para ödedi demiş. Sonra at arabasına dönerek sen neyle çalışıyorsun diye sormuş. At arabası. Bak benim önümde bir çift at var. Gördün mü? Ben onlar sayesinde ilerlerim. Sahibim atları gideceği yöne yönlendirir demiş. Kırmızı araba gülerek, "Aa sen gerçekten çok eski modelsin anlaşılan. Ya atlar yorulursa, yavaşlarsa ne yaparsınız?" diye sormuş. At arabası, İşte böyle dinleniriz. Sanki sen yorulmuyorsun. Bak ikimiz de yorulmuş olduğumuzdan dinleniyoruz. Havalı şey demiş. Kırmızı araba, ay tamam. Hemen kızma canım. Peki bu atlar neyle çalışır diye sormuş merakla. At arabası gülmüş. Amma bilgisizmişsin sen de. Atlar canlı varlıklardır. Senin gibi demir yığını değil. Onlar ot yerler, yem yerler. Kuvvetleri yerine gelir. Zaten atlar hemen yorulmazlar. Hem de hızlı giderler demiş ciddi ciddi. Kırmızı araba. Hı, sen bana demir yığını mı dedin? Hemen benden özür dile demiş kızgınlıkla. At arabası. Özür dilemezsem ne olur ki? Sen cansızsın tabii ki. Benim atlarım senin üzerine gelirse o güzelliğin kayboluverir. Sen bu kadar hava atarak beni küçümsüyorsun. Fark etmedim sanma demiş sesini yükselterek.
Kırmızı araba. Ay sakın o atlar üzerime gelmesin. Sahibim güzelliğim giderse beni satar. Beğenmez. Tamam, senden özür diliyorum. Sen gerçekten haklısın demiş. Sonra da sen saatte ne kadar yol alırsın diye sormuş. At arabası. on kilometre tahminim. Bizim atlar oldukça hızlı demiş. Kırmızı araba son sesiyle gülmüş. Oo, bayağı hızlıymış. Bana sorarsan ben saatte iki yüz, üç yüz hatta dört yüz kilometre hız yapabiliyorum demiş büyüklenerek. At arabası. Senin bu kadar hızlı olmanın sebebi ne? Senin içinde görünmeyen onlarca at mı var diye sormuş saf saf. Kırmızı araba. Evet, içimde on binlerce minyatür at var. Onlar beni hızlı ilerletiyorlar deyip kahkahaya boğulmuş. Sonra devam etmiş. Bak benim motorum var. Benzinle ve elektrikle çalışabiliyorum. Ondan bu kadar hızlıyım demiş ciddileşerek. At arabası. Hmm, anlamadım ama neyse. Sen oldukça hızlıymışsın. Seni tebrik ederim. Demek insanlar bizi geliştirdikten sonra hiç durmamışlar. Çok çalışmışlar demiş. Kırmızı araba. Evet, aynen öyle. İnsanlar çok çalışkan. Elindekiyle yetinmiyorlar. Daha iyisini yapıyorlar demiş. Tam o sırada havadan süzülerek gelen uçan bir araba görünmüş. At arabası ve kırmızı arabanın yanına park etmiş uçan araba onlara bakarak. Merhaba arkadaşlar. İsterseniz sizinle tanışalım. Ben insanların ürettiği son model arabayım. Siz bana göre çok eski modelsiniz. Karada ilerliyorsunuz. Ben ise uçarak ilerliyorum demiş. At arabası. Sen de nesin böyle? Demiş şaşkınlıkla. Uçan araba. Bana uçan araba derler. Uçak gibi havalanabilirim. Havada hareket ederim. Uçak gibi hızlı değilim. Ama sahibimi emniyetli şekilde gideceği yere ulaştırırım demiş. At arabası kırmızı arabaya dönerek. Gördün mü? Senden güzeli, senden gelişmişi de varmış. Ne güzel, uçan bir araba bak, demiş imalı imalı. Kırmızı araba. Ay, çok doğru söyledin. Ben de en güzel, en gelişmiş araba olduğumu düşünüyordum. Onun için çok gururluydum. İşte şimdi mahcup oldum sana karşı, demiş. Uçan araba. Sen neden gururlanmıştın ki? Biz sadece birer aracız. Gururlanacak olsam ben gururlanırım. Ama buna gerek yok demiş. At arabası. Evet, bence de. Hepimizi insan denen şu akıllı canlılar yaptı. Önce beni, sonra kırmızı arabayı, sonra da uçan arabayı. Ama ben olmasam siz de olmazdınız. Benim gelişmiş halimsiniz siz aslında. Biz bir nevi kardeş sayılırız. İnsanlara hizmet ediyoruz hepimiz de, demiş bilmiş bir şekilde.
Kırmızı araba. Evet evet, hepimiz insan elinden çıkıyoruz tabii ki. Ama ben kendimi pek beğenirdim önceden. Şimdi yine beğeniyorum gerçi ama size karşı gururlanmamaya karar verdim. Ne de olsa kardeşiz. Biz arabalar insanlara hizmet ederiz demiş. Hepsi de bir ağızdan tanıştığımıza memnun oldum demişler. Birbirlerine hayran hayran bakmışlar. Üretilmeleriyle birlikte yaşadıklarını, güzel anılarını anlatarak koyu bir sohbete dalmışlar.